Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bildiğiniz gibi villalar bölgesindeyiz. Sizlere şu anda bölgedeki güncel satılık olan villaların arasındaki en güzel, en iyi hem arsa metrekaresi hem köşe başı hem de fiyat performans olarak değerlendirdiğimiz zaman en mantıklı son kalan villalardan bir tanesini tanıtmaya geldik. Daha önce de tanıtımını yapmıştık. Hatta pazarlıklarımız da olmuştu. Müşteriler de geliyor gidiyordu. Ama şu anda burayı tekrardan çekme sebebimiz hem bir dış görüntüsünü tam böyle güneş batarken, yani bu saatte hem gece nasıl gözüktüğünü hem de güncel bir şekilde belki yeni bir müşterilerimizin daha karşısına çıkma ümidiyle tekrardan gelip çekmek istedik. Şimdi arkadaşlar, villamızın satış rakamı 15 milyon 750 bin TL. Pazarlığımız mevcut. 275 metrekare arsamız var. Bu arsanın üzerine yapılmış olan iki katlı 3+1 bir villa izleyeceksiniz. Hem de ayrı mutfaklı arkadaşlar. İki tane girişimiz var. Bir tanesi araç otopark girişi, şu anda buradan girdik. Bir tane de ekstra olarak yaya girişimiz var. Dış cephe tamamen bembeyaz mineral sıva ve montalamayla yapılmış olup güvenlik kameraları takılı, alarm sistemi kurulu, hali hazırda iskanı olan, evrak eksiği olmayan bir villadır. Şimdi bu villamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi hem arsasının köşe başı olması hem de üst kattan göstereceğim. Daha net anlayacaksınız. Ön tarafımız komple park alanı arkadaşlar. Bu da zaten evden önce boş bir arsayı bile değerli kılıyor. Yani buna göre bir fiyat değerlendirmesi bu evde yapabilirsiniz. Havuzumuz burada. Gördüğünüz gibi tertemiz, pırıl pırıl çalışıyor. Hiçbir eksiği yok. Kamelya alanımız burada. Evimizin dört bir tarafında kamera güvenlik sistemleri kurulu, bilginiz olsun. Buraya çok güzel bir oturma grubu ayarlayabilirsiniz. Bakın, genelde müşterilerimizin istekleri hani havuz başında oturabileceğimiz, güneşlenebileceğimiz güzel bir teras alanı villanın ön taraflarında var mı diye oluyor genelde. Burada yani evden çıktıktan sonra ana girişimiz orası. Oradan çıktıktan sonra sol taraf arkadaşlar, burayı komple kendiniz için bir teras ve veranda alanı olarak tasarlayabilirsiniz ve çok güzel bir şekilde oturma grupları da bahçe takımları, rattan takımları buraya atabilirsiniz. Şimdi şöyle bir etrafımızı dönelim komple. Ondan sonra villamızın içerisine giriş yapacağız. Hemen hemen 18 ya da 21 metrekarelik bir havuzumuz var. Bahçe duvarlarımızın üst tarafları alüminyum korkuluklar ile kapatılmış arkadaşlar. Bu şekilde birbirine geçmeli olduğu için dışarıdan içerisi gözükmüyor.
Dış cephede zaten komple ses yalıtımı, ısı yalıtımı, su yalıtımı hepsi mevcuttur. Apliklerimiz hemen hemen her yerde mevcut. Bir de en üstte yukarıda yine böyle led çizgi olarak yapılmış bir aydınlatmamız yine bulunuyor. Yerlerimiz tamamen traverten görünümlü seramiklerle tasarlanmış. Burası zaten videoya başladığımız yerdi. Bir de burada yaya girişi var arkadaşlar. Yani araçla değil de normal yaya girişi olarak kullanmak isterseniz yine bu kapıdan giriş yapıyorsunuz. Bu kapıdan çelik kapıya doğru da üst tarafta güzel bir dekoratif amaçlı ve güneşten biraz daha koruma amaçlı güneş kırıcı yapılmış 4 sıra şeklinde ve altları komple spot aydınlatmalarıyla aydınlatmaları yapılmış. Şimdi girişimizde bir hol alanımız var ki oldukça geniş. Bizi sıkan böyle çok boğan bir ev girişi değil. Hemen sağ tarafımızda akıllı sistem panelimiz var. Yani bu da demek oluyor ki evimiz komple bir akıllı sistemden oluşan, evimize girişimizi, çıkışımızı tek bir tuşla ayarlayabileceğimiz, kontrol edebileceğimiz, telefonumuza indirebileceğimiz bir aplikasyon uygulama sayesinde bağlantısını kurduktan sonra şehrin veyahut da ülkenin neresinde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Telefondan hem güvenlik kameralarından evinizi kontrol edebilir, hem elektrik su tesisatlarının açmasını kapamasına varana kadar her şeyinizi telefondan tek bir tuşla halledebilirsiniz. Şimdi girdik, hemen sol tarafımızda geniş, kocaman, hanımların gerçekten en çok ilgi duyduğu, en çok vakit geçirdiği, güzel olmasını istediği tek alan mutfak alanındayız ve genişliği oldukça güzel. Hem metrekare olarak büyük hem de dolap sayısı olarak arkadaşlar gayet yeterli bir sayıya sahip olduğunu ben şahsen düşünüyorum. <coughs> Şimdi teknoloji çağında yaşıyoruz. Mutfakta priz sayısının oldukça fazla olması gerekiyor. Buralarda hem aydınlatması hem de ikili ikili prizleri gördüğünüz gibi her yere atılmış. Burada bulaşık makinesiyle başlıyoruz. Ankastre seti takımıyla devam ediyoruz. Mikrodalga, fırın ve buzdolabı için komple burada yerlerimiz hazır. Bakın hol alanımız geniş demiştik. Orası da bu şekilde böyle. Merdiven altı genelde söylüyoruz biz de. Böyle beyaz çakıl taşları ve yapay suni çimlerle içerisine de yeşil led aydınlatma dönülmüş ki çok güzel bir görüntü elde edilmiş arkadaşlar.
Ayrı bir salon mutfağın olması büyük bir avantaj. Bakın içeriye girdik. İçeriye girdiğimiz gibi bizleri burada duvarı da komple kaplamamışlar ki şurada bir pay bırakmışlar. O da güzel olmuş. Şurada bir dolabımız var. Devamında arkadaşlar arka tarafı komple duvar çıtaları ile yapılmış. Seramik görünümlü MDF'den televizyon ünitesinin, televizyonun kendisinin geleceği yerin arka planı ayarlanmış ki amber rengindeki ışıklandırma sistemiyle de gayet güzel ve hoş bir görüntümüz bulunuyor ve burada da yine ekstra olarak kitaplık veyahut da abajurlarınızı koyabileceğiniz bir alan bırakmışlar. Güzel bir avizemiz var. Asma tavanın altından böyle tek tip şerit led aydınlatma dönüyor. Aynı zamanda üst kısımda yine amber renginde aydınlatmamız mevcut. Klima tesisatlarımızın yerleri hazır. Herhangi bir kırım döküm işlemi olmayacak. 15 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Güzel bir pazarlığımız var. Bölgedeki en mantıklı son kalan villalardan bir tanesidir. Değerlendirin. Bu da giderse artık fiyatlar çok yüksek olacak. Yeni tanıtacağımız evlerdeki rakamlar bunun 2 milyon, 3 milyon daha fazlası olacaktır. Bilginiz olsun. Uyarıyoruz, söylüyoruz. Geçen hafta 3 tane villa satıldı. Bakın piyasa kötü olabilir ama ihtiyacı olanlar alıyor. Daha önce birikim yapmış olanlar, yatırımı olanlar satıp yeniliyor. Yani bir şekilde bir satış sirkülasyonu başladı. Geçen hafta bir 35 milyon, bir 23 milyon, bir 20 milyonluk 3 tane villanın satışı gerçekleşti. Bilginiz olsun. Şimdi üst kata çıktığımızda da yine bir koridor alanımız var. Şurada merdiven boşluğu için 3 tane güzel böyle lamba bırakılmış. Ekstra burada da aydınlatmalarımız var. Spot aydınlatmayla yine dönülmüş etrafı komple. Ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. İki katlı olması da büyük bir avantaj. 2,5 katlı evler yoruyor çünkü insanı. Burada duşakabinimiz, içeride güzel bir duş başlığımız, çamaşır makinesi ve termosifon için yerimiz. Burada da hem dolaplı hem aynalı hem çekmeceli güzel bir Hilton lavabo takımımız var arkadaşlar. Buradaki mal sahibinin ben temizliğini çok seviyorum. Bu ev hemen hemen 5 aydır falan satışta olması gerekiyor. Yani yine tam yanlış hatırlamıyorsam bu civarda. Ama eve ne zaman gelsek arkadaşlar evde toz bile yok. Yani tertemiz, her zaman pırıl pırıl evini özenle şu anda satışta güncel bir şekilde tutan insanlardan, nadir insanlardan bir tanesi. Şimdi gece lambalarımız var, avizemiz var. Evin en küçük odası burası. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir oda. Buradan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var arkadaşlar. İkinci bir yatak odamız burada. Bu odamızın metrekaresi gayet güzel.
Diğerini eğer çocuk odası yaparsanız burayı da bir misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Yine yatağımızın geleceği yer burası. Şu duvarı boydan boya yaparsanız çok büyük güzel bir giysi dolabı elde edebilirsiniz. Klima yerlerinin hazır olduğunu söylemiştik. Televizyon için burada bir yerimiz var. Yatak tam karşıda olduğu için buraya televizyonunuzu karşı tarafa koyabilir ve yan tarafına da bir makyaj malzemeleri, makyaj yeri olarak tasarlayabileceğiniz güzel bir dolap daha ekleyebilirsiniz. Evimizin ana yatak odası olarak değerlendirebileceğiniz odası burası arkadaşlar. Yatak şu anda o tarafta. Yine gece lambaları falan hepsi takılmış. Dolap şuraya köşeye alınabilir. Hatta böyle L şeklinde de mesela şuradan şöyle gösterelim. L şeklinde bir dolap tipi, böyle camlı, içi aydınlatmalı güzel bir dolap tipi buraya yakışır. Şurada da bir giyinme alanı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ve burada da sadece bu odanın kullanabileceği bir ebeveyn banyomuz var. Yine penceremiz burada mevcut. Yani bütün banyo lavabolarda havalandırması mevcut arkadaşlar. Dışarıdan temiz hava içeriye giriyor. Vitra markanın gömme rezervuarlarında olduğunu söyleyelim. Kapılarımız da gayet güzel. Yani içleri dolu dolu. Öyle dandik bir malzeme kullanılmamış. Otomatik panjur sistemi, onu da söyleyelim. Bakın hepsi bu, burası pardon. Hem de başında beklemiyoruz. Bakın onu da söyleyeyim. Bu da çok dar oluyor. Şu şekilde tek bir tuşla kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Onu da dile getirelim. <coughs> Şimdi öncelikle hemen şurayı bir gösterelim Baran. Ben şöyle çekilelim. Şimdi karşıda bir yolumuz var. Yan tarafta bir yolumuz var. Karşıdaki villanın önündeki yol ile bizim villamıza kadar gelen boşluk tamamen bir yeşil alan. Yani herhangi bir şekilde yarın bir gün ya devletin elinde illaki açarlar. Yani bir para olduğu zaman her şey çözülüyor diyebileceğiniz bir yer değil. Öyle bir arazi değil. Buraya bir villa veya da bir inşaat yapılma şansı yok. Çünkü büyük bir parsel değil. Önü açık olan bir yer değil. O yüzden burası resmi olarak yeşil park alanı dediğimiz, yeşil alan olarak tabir ettiğimiz yer olarak sürekli kalacak arkadaşlar. Herhangi bir yapılaşma olma şansı mümkün değil. Bilginiz olsun. İşte tam köşe başı ve önümüzde de böyle bir park alanı olduğu için birazcık daha evimiz izole bir hayatı destekleyen bir villa. Yani hemen sağımızda, solumuzda, dibimizde bizi havuz başında, terasımızda, bahçede otururken gözetleyebilen, sürekli birileriyle göz göze gelebileceğimiz bir noktada buluşturabilen bir villa hayatı sizlere sunmuyor. Daha böyle serbest, rahat, ön tarafınızda kimsenin olmadığı, bir tek yan tarafınızın ve arka tarafınızın dolu olacağı bir villa konseptidir. Fiyatı da ona göre belirlenmiştir. Ama dediğim gibi arkadaşlar uzun zamandır Fiyatı güncellenmeyen olan villalardan bir tanesi. Pazarlığımız da yapılıyor. Tertemiz, gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Hiçbir evrak eksiği de bulunmadığı için hemen gelin, 2 gün içerisinde sizlere tapusu teslim edilsin. Eksiksiz, sorunsuz bir şekilde evinizde eşyanızı döşedikten sonra oturmaya başlayın. 15 milyon 750 bin TL. En yakın denize de buradan 2 kilometrelik bir mesafemiz var. İmbat koyu yazabilirsiniz. Buradaki koyumuza da 2 kilometrelik bir mesafemiz var arkadaşlar. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.